koyuyoruz. Yanına Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in sembolü olan bayrağını da koyuyoruz. Bilin bakalım ne yapıyoruz. Tokatlaya tokatlaya götünü beraber. İşte böyle. Bir sağdan bir soldan. Tabii ki şivansız olmaz arkadaşım.
Beyaz Kurt ve Ediza, Ayyıldız Tim, Atatürk'ün siber ordusu gizlice nöbette.
Belki bugün ilk defa duyacaksın onları, vatan için gizlice nöbette olanları, Ayyıldız Tim ve yiğit komutanları. Sen rahat uyu diye savurur düşmanları. Yedi düvelin saldırısı şimdi Cumhuriyete, meydanlarda değil tek bir de sanal alemde siber saldırılar ile büyük Türkiye'ye kaos üretecekti düşman oturduğu yerde.
Cetkan bir Yafes buna müsaade etmedi. Kurdu siber ordusunu, hain planı önledi. 29 Ekim 2002'den beri dünyaya duyurdu Türk hackerlerini.
Ayyıldız Tim dedi ordusunun adına, dünyayı dar ettiler Türk düşmanına. Her kim ki sanalda yan bakıyorsa, Ayyıldız Tim var gelsin sıkıyorsa.
Ayyıldız Tim siber alemde bir numara, müthiş ve efsane. Şüphesiz sadık ülkesine, Atatürk'ün ordusu gizlice nöbette.